Evet arkadaşlar, bugün kuru fasulye yemeği pişireceğim. Bir güzel yıkadım fasulyelerimi. Sarı suyunu çıkartmak için şu kadar bir su üstüne çıktı. Kaynatacağım. Daha sonra süzeceğim arkadaşlar. Sarı suyu çıktı fasulyeye. Bir güzel yıkayalım fasulyemizi. Sonra soğanını kavurup yemeğimizi tekrar ateşe verelim. Evet arkadaşlar, yıkayıp üstüne çıkacak kadar su koydum. Kaynattım, sarı suyu çıktı. Şimdi fasulyemi tekrar yıkıyorum. Burada da iki tane soğanı doğrayacağım. Yemeği ateşe vereceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi soğanlarını doğradık. Sıvı yağsını veriyorum. Bir çay bardağı koydum. Az gelirse daha ilave edeceğim. Yeterli. Soğanları bir güzel kavuracağız. Salçasını vereceğim. Daha sonra fasulyesini biraz kavuracağım. Tuzunu vereceğim. Suyunu bir daha kaynamaya bırakacağım. Soğanlarımız bir güzel pembeleşti arkadaşlar. Burada da iki kaşık salçam var. Biber salçası. Dökülmeden de biber salça. Buradan alacağım tekrar. Kavuracağım. Sonra suyunu vereceğim, tuzunu vereceğim arkadaşlar. Tuzunu da attık mı fasulye pişecek kendi kendine artık arkadaşlar. İşi bitti. Bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz arkadaşlar. Az olursa ilave ederiz. Çok olursa hiçbir şey yapamayız arkadaşlar. Fasulyenin kapağını kapatıyorum. Yarım bir şekilde böyle altında ocağını kısıyorum. Evet arkadaşlar, Cennet Kafe'ye kahvemizi içmeye çıktık.
Kuru fasulye yemeğimiz güzel güzel kaynıyor. Yarım kapatalım. Böyle taşma riski de olmaz. Ya da böyle.